Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün GTA 5'te itin uğursuzun önde gideneyim. Çıkar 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 çıkar. Paraları ver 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 ver. Doldur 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 poşete. Bak boş tuşlara basıyorsun, görüyorum oradan. Ver ver. Hadi görüşürüz. Bu şehirde tek soyguncu benim ben. Allah Allah. Buyurun beyefendi. Yani buralarda gezmeyin. Tehlikeli burası yani. Beyefendi salak mısınız siz? Cüzdanınız şeydir. E bana bu kadar az mı verdin? İnsanlık ölmüş ya. Merhaba evsizler. Defol git buradan lan. Siktir git lan. Sen giderken bir şey mi söyledin bana? Merhaba yavrum. Nasıl beni beğenmezsin lan? Kocası mısın sen? Ha? Sen kocası mısın? Kocası mısın sen? Ama sen hastanedesin, hastasın. Bence senin zamanın gelmiş yani. Senin zamanın gelmiş de. Polisi molisi aramak yok. Benim canımı sıkmayın.